Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendim merhabalar. Surelerin Dilinden programı ile yine karşınızdayız. Ebrehe'yi duydunuz mu bilmiyorum ama Ebabil'i duymuşsunuzdur. Bugün sizlere küçücük Ebabil'in fillerle dolu orduya sahip olan Ebrehe'yi nasıl helak ettiğini anlatmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce, gönlüm yettiğince. Fil suresinin e, mealini ve tefsirini yapmaya gayret edeceğiz. Bugün konumuz Fil suresi. Mevla bize ne söylüyor? Biz Fil suresini okurken neler söylüyoruz? Bunu anlamaya gayret edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Fil suresi Mekki bir sure, beş ayet. Nüzul sıralaması itibariyle on dokuzuncu sure. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğum yılına denk düşen bir tarihe e, kayıtlanan bir hadiseden bahseder bu sure. Miladi altıncı yüzyılın sonlarında, beş yüz yetmişli yıllar takriben, Habeşistan'ın Yemen valisi Ebrehe, rahmeti sonsuz, merhameti sınırsız Allah'ın adıyla, ey peygamber, görmedin mi Rabbin fil ordusuna neler yaptı? Onların tuzaklarını boşa çıkardı. Onların üzerine pişmiş çamurdan küçük taşlar atan kuş sürüleri gönderdi. Nihayet Rabbin onları adeta yenmiş, biçilmiş ekin tarlasına dönüştürdü. Yaklaşık olarak mealini verdiğimiz ve birazdan ayrıntılı bir şekilde görmeye çalışacağımız bu mübarek sure, miladi yedinci yüzyılın sonlarında, tahmini beş yüz yetmiş yılında, yani Resul-i Zişan Efendimizin hemen doğum arefesinde, Yemen valisi Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak üzere bir fil ordusu hazırlaması neticesinde gelişen bir mucizeyi adeta dile getirmekte. E, Habeşistan Krallığı'nın bir valisi, Yemen valisi Ebrehe.
E, Kabe-i Muazzama'nın varlığını hazmedemiyor. E, Kabe ticaret merkezi aynı zamanda. Kendisi San'a'ya bir kilise yaptırıyor. Devasa bir ibadethane. Ve insanlara bu ibadethaneye gelip gitmelerini e, emrediyor. Maksat Kabe yalnız kalsın, sessiz kalsın. Ama aslında bu zahirdeki düşüncesi. Gönlünde ise kuvvetle muhtemel kendi organize ettiği bir gösteri, bir nümayiş. Yapılan kiliseye ufak bir saldırı neticesinde Kabe'yi yıkma kararı alıyor. Nitekim ayeti kerimede ikinci ayette biz bunu Cenab-ı Hakk'ın o tuzak ibaresinden okuyoruz. Siz misiniz diyor benim yaptırdığım ibadethaneye saldıran, ben de sizin Kabe'nizi yıkayım, başınıza geçireyim de görün. Fillerle dolu bir ordu hazırlıyor. O tarihler itibariyle oldukça güçlü bir ordu hazırlıyor. İçerisinde bol miktarda fillerin de bulunduğu. Bir kere Kabe'yi yıkmayı kafasına koymuş. Ne olursa olsun Kabe'yi yıkacak. Arafat Vadisi'nin hemen altında, bugün artık orada durulması ve konaklanmasının Resulullah tarafından e, uygun görülmediği, yasaklandığı bir vadiye gelip konumlanıyor. Mümkün mertebe vakti iyi değerlendirmek adına hadiseleri hızlı anlatmaya gayret göstereceğim. Mekke'ye kadar geliyor bu orduyla ve bugün e, hacıların Arafat'a çıkarken kullandıkları güzergahta Mina yakınlarında bir yere e, ordusunu konuşlandırıyor. Artık kilometreler var Kabe'ye ulaşmasına. E, fakat karşısına çıkan bir güç yok. Neden? E çünkü o gün Mekke'nin, Mekke'de yaşayan insanların e, Ebrehe'ye karşı koyacak, o fil ordusuna karşı koyacak bir güce e, sahip değiller. Karşı koyacak güçleri yok. Kaynakların aktardığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdülmuttalip Mekke'nin o gün idaresi onda. Nöbetleşe kabileler Mekke'yi idare ediyorlar. Ve Abdülmuttalip Ebrehe'yi ziyarete gidiyor. Şöyle bir baktığımızda Mekke'nin e, yöneticisi Ebrehe'nin yanına gidiyor. Kuvvetle muhtemel şehre saldırmaması, Kabe'yi yıkmaması için ricacı olmak, yalvarmak ya da benzeri, benzeri bir sebeple gittiği düşünülebilir. Ebrehe de nitekim öyle düşünüyor. Fakat hakikat öyle tecelli etmiyor. Abdülmuttalib'e soruyor Ebrehe, ne istiyorsun? Yalvarmaya mı geldin? Yakarmaya mı geldin? Hayır diyor e, Abdülmuttalip. Kabe benim değil ki. Ben benim olan için geldim. Senin olan nedir diyor. Sizin ordunun arka tarafında diyor benim koyun sürülerim kaldı. Yani bana müsaade ederseniz koyunlarımı toparlamaya geldim diyor. Ebrehe yani gülse mi, kızsa mı karışık. İyi de diyor ben senin şehrini yıkmaya geldim. Kabe'yi yıkacağım.
İbadet ettiğiniz mekanı ortadan kaldıracağım. Şehrinizi, evlerinizi başınıza geçireceğim. Sen koyun derdindesin. Abdülmuttalip diyor ki, herkes sahip olduğunu korur. Ben koyunların sahibiyim. Dolayısıyla koyunları korumak için uğraşıyorum. Kabe'yi Kabe'nin sahibi düşünsün. Ben Kabe'nin sahibi değilim ki. Ve Ebrehe izin veriyor, alıyor koyunlarını dönüyor. Ne demiş Abdülmuttalip? Kabe'yi Kabe'nin sahibi düşünsün. Kabe'nin sahibi kimdi? Allah Azze ve Celle. Kabe'nin yapılışından bahsedeyim mi size biraz? Hazreti Adem cennetten dünyaya gönderilince atar Kabe'nin temellerini. Hatta onun orada bir bina inşa ettiği rivayet olunur. Sonra Nuh tufanında Kabe kumların altında kalır, hatta yıkılır ve daha sonra Hazreti İbrahim, Hazreti Hacer annemizle Hazreti İsmail'i Mekke'nin ortasında bırakınca Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'in orada zemzemi bulmaları neticesinde bir şehirleşme meydana gelir ve Hazreti Hacer'in Hazreti İsmail'in zemzemi bulduğu yerde Hazreti İbrahim Kabe'nin temellerini ortaya çıkartır ve oğluyla birlikte yeniden inşa eder. Daha sonra Kabe yine yüzyıllar içerisinde bakım görür, onarımlar görür ama artık kaybolmamak üzere sabittir. Ve en son tamiratını da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında onun gençlik yıllarında görecektir. Bu Kabe'den bahsediyoruz. İnsanlığın adeta insanoğlunun yeryüzünde yapmış olduğu ilk mekandan bahsediyoruz. İlk ibadethaneden bahsediyoruz. Allah'a mekan izafe edilmez. Haşa, Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Ama buna rağmen Allah'ın beytim dediği, Beytullah dediği ve oraya gidenlerin duyufur Rahman, Allah'ın misafiri sayıldığı mübarek Kabe-i Muazzama'dan bahsediyoruz. Abdülmuttalip, Kabe'nin sahibi Kabe'yi düşünsün, ben koyunların sahibiyim demişti. Ve Kabe'nin sahibi Kabe'yi düşündü. Ayet-i Kerime'nin ilk, Sure-i Celile'nin ilk ayeti Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil bizlere Allah Azze ve Celle Hazretlerinin sahibi olduğu Kabe'yi fil ordusuna karşı koruduğunu beyan etmekte. Tera fiili görmediniz mi diyor ama bu duymadın mı, haberini almadın mı şeklinde anlamak bunu icap eder. Bir ikinci ayette elem yec'al keydehum fi tadlil. Biz diyor Allah o fil sahibinin tuzağını başına geçirmedik mi? Onu adeta kendi kazdığı tuzağa düşürmedik mi? Neydi Ebrehe'nin planı? Kabe'yi yıkmak. Ticareti bahane etti. Ticaretin yoğunlaşması için bahane olsun diye bir kilise inşa etti. Kiliseye karşı yapılan gösterişi bahane etti. Hep tuzaktı bunlar. Hatta söylediğim gibi o gösterişi bile belki kendisi organize etmişti. Nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de kendisi için Vallahu hayrul makirin der. Yani Allah tuzakları en hayırlı bir şekilde boşa çıkarandır. Tuzakları tuzak kuranların başlarına geçirendir. Bu Sure-i Celile'nin ikinci ayetinde de Ebrehe'nin kurmuş olduğu tuzağı Rabbimiz nasıl geçirdim başına, görmedin mi? Yani duymadın mı şeklinde sual etmekte, adeta kıyamete kadar şu mesajı vermektedir. Kim Allah'a tuzak kurmaya kalkarsa, kim Allah'ın dinine tuzak kurmaya kalkarsa, her kim Allah'ın dinine gönül vermiş müminlere tuzak kurmaya kalkarsa, bilsin ki eninde sonunda kazdığı tuzağa kendisi düşecektir. Bu dün böyle olduğu gibi bugün de böyle olacaktır. Zira Allah dinine mutlaka sahip çıkacaktır. Yusuf suresinde Rabbimiz hainlerin işlerinin hayırla neticelenmeyeceğini bildirir. Kafirlerin yaptıkları duaların kabul olmayacağını bildirir. Fakat Ebrehe bundan habersizdir. Kendi kirli planının neticeye ulaşacağı, kurmuş olduğu güçlü ordunun Kabe'yi yerle bir edeceği ve böylelikle Kabe'yi de Kabe'nin Rabbini de tarihten sileceğini düşünüyordu. Fakat Allah ve ersele aleyhim dayran ebabil, onlara sürüler halinde kuşlar gönderdi. Bir başka ifadeyle kuş sürüleri gönderdi. Ersele fiilinin kullanılışı bu gönderme faaliyetinin bir yücelik arz ettiğini bizlere gösterir.
Aleyhim, üzerlerine dediklerine göre bu gönderme faaliyeti yukarıdan gelmektedir. Haddi zatında bu farklı anlamları bünyesinde farklı mesajları barındırmakla birlikte göklerden gelecek her türlü e, tehlikenin yerdekiler için e, çok kötü sonuçlar doğurabileceği hakikatini de e, beraberinde getirmektedir. Yerde siz ne tür bir güce, ne tür bir saltanata, ne tür bir kuvvete ulaşırsanız ulaşın, göklerden gelecek olan tehdit sizi yerle bir edebilir. Yerlerin sahibi Allah'tır, göklerin sahibi de Allah'tır ama burada Allah'ın göndermiş olduğu ebabil halindeki tayr, yani sürüler halindeki e, uçan varlıklar, termihim bihicaretin min siccil, ayaklarında taşıdıkları küçücük pişmiş çamur parçalarıyla fil ordusunu yerle bir etmiştir. Burada uçan varlıkların ne olduğu, ayaklarında ne taşıdıkları, işte volkanik bir patlama mıydı, yoksa mikrop virüs taşıyan sıradan kuşlar mıydı ve benzeri tartışmalara girmeden ama onlardan da haberdar olduğumuzu e, beyan etmek suretiyle ben sureye devam etmek istiyorum. En bilinen şekliyle sürüler halinde kuşlar ayaklarında pişmiş böyle toprak, kil, çamur parçaları, yani küçücük taşlarla fil ordu, fil ordusunun küçücük taşlarla fil ordusunun tepesinde görünüverdiler. Kuş sürülerinin fil ordusuna saldırmasının aslına bakarsanız şöyle de bir anlamı var. Filler kara hayvanlarının bilinen en büyükleridir. Ebabil kuşları ise hani tarifleri göz önünde bulundurulursa böyle serçe gibi, kırlangıç gibidir, küçüktür. Kırlangıca daha çok benzerler. Çıkacak anlam ise şudur. Küçücük kuşlar devasa filleri yerle bir etmiştir. Eğer Allah dilerse, eğer Allah isterse küçücük kuşların elinde kocaman filleri yerle bir eder. Buradan çıkan sonuç şudur: galibiyet güce bağlı değildir. Galibiyet cüsseye bağlı değildir. Galibiyet Allah'ın kimin yanında olduğu ile ilgilidir. Yüce Allah saldırganlara karşı yine onların cinsinden ama onlara göre çok küçük olan kuşlardan kurulu bir orduyla mukavemet gösterdi. Gelen fil ordusuydu, karşılayan kuş ordusu. Filler kuşlardan mukayesesiz çok daha güçlü ve büyüktü. Ama Bizim inancımızda galip olmanın yeter sebebi güç değildi, kuvvet değildi, cüsse değildi. Buradan çıkan sonuç şudur: galibiyet güce bağlı değildir. Galibiyet cüsseye bağlı değildir. Galibiyet Allah'ın kimin yanında olduğuyla ilgilidir. Nitekim ayet-i kerimede göklerin ve yerin bütün orduları Allah'ın emrindedir buyurulmaktaydı Fetih Suresinde. Yine Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde lehu ma fis semavati ve ma fil ard ve huve ala kulli şeyin kadir. Gökler ve yer ve aralarında bulunan her şey Allah'ındır. Onun mülküdür. Ve Allah'ın gücü her şeyin üzerindedir. İzâ erâde şey'en eyyegûle lehu kun feyekûn. Allah bir şeyin olmasını dilediğinde ona sadece ol der ve oldurur. İşte Fil suresinde bize anlatılan hadise Allah Azze ve Celle Hazretlerinin ol dediğinde neleri olduracağının somut bir örneğidir. Termihim bi hicaretin min siccil. Kuşlar gelmişti ve onların üzerine pişmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Fecealehum ke'asfin me'kul. Nihayet Allah onları yenilmiş, biçilmiş ekin yaprakları haline getirmişti. Fil suresi, vahyin başlangıcına oldukça yakın bir dönemde yaşanan ve o dönemde yaşayan herkesin yaklaşık olarak bildiği bir hadiseyi anlatıyor bizlere. Kabe'ye, dolayısıyla Allah'a ve Allah'ın iradesine karşı çıkmanın neticesinde neler olduğunu aslında hatırlatıyor Mekkeli müşriklere. Dönemin en güçlü ordusu, fil ordusu yenilmiş, Kabe'yi yıkıp Kabe'yi ve sahibini tarihten silmek isteyen Ebrehe yerle bir edilmiş, Kabe'nin izzeti korunmuş ve Mekke korunmuştu. Allah bunu hatırlatıyor. Dönemin en güçlü ordusu, fil ordusu perişan edilmişti. Kabe'yi yıkmaya gelen, Kabe'deki ticareti, aslında Kabe'yi ve Kabe'nin Rabbini ortadan kaldırmak isteyen Ebrehe'nin bütün tuzağı boşa çıkartılmıştı. Ve Allah vahyin muhataplarına henüz yakın zamanda yaşanan bu hadiseyi hatırlatıyordu. Bir sonraki surede Mekke'yi nasıl koruduğunu ve Mekke'deki ticareti nasıl muhafaza ettiğini hatırlatacaktı. Bunların tümü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eliyle gelen vahyin muhataplarınca kabul edilmesi içindi adeta. Surenin üçüncü ve beşinci ayetlerinde kuş sürülerinin atmış oldukları o sıcak kerpiçlerin yerle bir ettiği, yenilmiş ekine çevirdiği fil ordusundan bahsedilir. Aslında burada verilmek istenen mesaj şudur. Kainatta her şey Allah'ın kontrolündedir. Allah'ın gücünün karşısında yeryüzündeki hiçbir ordunun, hatta yeryüzündeki orduların toplamının dahi bir kıymeti harbiyesi yoktur. Allah'a karşı gelmenin faturası ağırdır. Allah'ın dinine savaş açmanın faturası ağırdır. Ebrehe bu faturayı canıyla, askerlerinin canıyla, ordusunda bulunan fillerin canıyla ödemiştir. Yine bu sureden Kabe-i Muazzama'nın Allah için ne kadar kıymetli olduğunu öğreniyoruz. Bu suretle yaptığımız hac da ayrı bir anlam kazanıyor. Allah'ın kendisine zarar gelmesin diye tarihin akışına doğrudan müdahale ettiği bir yapıdır Kabe. Sadece taş duvarlar değildir. Dolayısıyla yapılan haccın bizim için Kabe'yi ziyaret etmenin anlamı oldukça büyüktür. Nitekim dışarıdan gelenler için Kabe'yi seyretmek, lütfen buraya dikkatlerinizi verin. Kabe'yi oturup seyretmek, böyle tefekkürle, Allah'ı düşünerek, Allah'ı tesbih ederek Kabe'yi seyretmek, orada nafile namaz kılmak kadar sevaptır. Nafile tavaf yapmak kadar sevaptır. Bu şuurla hac ve umre arzumuzu Cenab-ı Allah'a arz edelim. Rabbim mübarek Kabe-i Muazzama'yı canlı görebilmeyi, yerinde görebilmeyi, bir kez daha görebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Evini Ebrehe'ye ve fillerine karşı koruyan Kabe'nin Rabbine hamdolsun. Rabbim evini ziyaret eden ve Duyufur Rahman unvanı alan misafirlerinden olabilmeyi, Kabe'ye el sürebilmeyi, doya doya seyredebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim helak olanlardan değil, helaki hak edenlerden değil, kulluğun tadını alıp rızasına kavuşanlardan olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, hidayeti, inayeti cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.